Antalya'dan herkese selamlar. Şu anda Kemer'deyiz. Kemer'de ne var? Golbol müsabakaları var arkadaşlar. Golbol nedir? Sadece görme engelliler tarafından oynanan mükemmel bir spordur. Ülkemizde bu spor dalında gerçekten çok ama çok başarılıdır. Kadın golbol milli takımımız son üç olimpiyattır şampiyonlukla dönerek bizleri gururlandırıyorlar. Son olarak da Finlandiya'da düzenlenen şampiyonada hem kadın golbol milli takımımız hem de erkek golbol milli takımımız altın madalyayla dönerek bizleri bir kez daha mutlu ettiler. Burada sizlere bu müsabakaları en samimi şekilde anlatacağız, göstereceğiz. Sporcularımızla konuşacağız, onların hikayelerini kendilerinden dinleyeceğiz. Golbolün onlar için ne anlama geldiğini ve golbol sporuyla nasıl tanıştıklarını ve e, milli formayı giymenin gururunu onlara soracağız. Ve burada çok güzel, çok renkli videolar olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Antalya'da kalıyoruz. Burada güzel bir otelde sporcularımız konaklıyorlar. Ee, inşallah onlar da burada kalmaktan memnundur. Şimdiden bütün takımlarımıza, ülkemizin arkadaşlar her bir yerinden takımlarımız geliyorlar bu turnuvaya katılmak için. Şimdiden bütün takımlarımıza başarılar diliyorum. Sakatlıksız bir güzel turnuva geçirmelerini diliyorum. Böyle bir topla oynanıyor arkadaşlar. Bu top normal topa göre bayağı ağır ve içinde zil var. Böyle attığınız zaman falan gerçekten hani normal e, topun ağırlığından çok daha yüksek bir ağırlığı var. Ve şöyle bir alanda oynanıyor arkadaşlar. Şöyle bir kale var. Genelde basketbol sahası gibi sahalarda oynanır. Karşılıklı kalelerden oluşuyor arkadaşlar ve üç tane sporcu oynuyor. Karşılıklı olarak üçer tane sporcunun bulunduğu bir spordur golbol. Karşılıklı olarak e, bulundukları kaleyi korumak ve karşı tarafa da gol atmak üzerine düzenlenmiş ve bunun kuralları var. Örnek veriyorum, topu böyle havadan atamıyoruz. Genelde yerden atmamız lazım. Bir kuralı var. Genelde mesela en popüler atış sektirme atışı arkadaşlar. Genelde hani sektirerek attıkları zaman oyuncular kaleyi topu korurken genelde oturdukları için veya topu kurtarmak için uzandıkları için sekme topların gol olma ihtimali genelde çok daha yüksek oluyor. Zaten bunu daha çok golbol oynayan sporcularımızdan daha böyle detaylı, direkt ne derler? Hani işi ehlinden öğreneceğiz diyebilirim. Onlardan öğreneceğiz diyebilirim. Böyle çok güzel bir spor, eğlenceli bir spor zaten. Ee, güzel goller de göreceğimizi düşünüyorum. Güzel oyunlar da, rekabet dolu oyunlar da olacağını düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, oyun oynanırken çok sessiz olmalıyız. Ee, çünkü sadece ses odaklı oldukları için tribünlerin çok çok sessiz olması gerekiyor. Şu anda yanımda milli takımımızın yeni ve genç oyuncusu Ceren var. Ee, Ceren, öncelikle seni tebrik ediyorum. Milli takıma e, bu yıl tek girdin ve ilk turnuvanda da şampiyonluklarla tanıştın. Ee, bu senin için ne gibi bir duygu? Yani milli takım heyecanı, milli takım gururu, nasıl bunu hissettin ve bu yola çıkarken golbolle ilk ne zaman tanıştın? Öncelikle bunu sorayım. Ve kaç yıllık bir çalışmadan sonra milli formayı giymenin gururunu yaşadın? Sendeyiz.
Ee, öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Ee, teşekkür ederim tebriğin için de.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, ben bu spora on yaşında başladım.
Hı hı.
Ee, ilk önce top toplayarak başladım. Ee, ablalarımın, abilerimin toplarını topluyordum.
Harika. Çok güzel.
Ee, on bir yaşında da ilk e, ligime gittim. Ee, bir sene çalışmayla. E, çünkü e, o zaman antrenörüm Hüseyin Atmaca hazır olmadığımı düşündü. Bir sene çalıştırdı beni ve e, ilk ligime on bir yaşında gittim. E, ve on bir yıllık, on iki yıllık bir e, çalışma sürecim oldu. Bu süreçte Türkiye liglerine katıldım. E, bir, bir sürü başarı elde ettik.
Evet, şu anda yirmi bir yirmi iki yaşındasın ve milli takımımızın oyuncususun.
Evet.
En sonunda Finlandiya'da düzenlenmişti değil mi?
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam. Avrupa Şampiyonası'ydı sanırım, değil mi?
Evet, Avrupa Şampiyonası Finlandiya'daydı.
Evet, Avrupa Şampiyonası'ndan da altın madalyayla döndünüz.
Hı hı.
Bizleri gururlandırdınız. Ve ben özellikle böyle, e, küçük yaştan beri golbol oynadığını görüp sonra da böyle milli takıma giren genç arkadaşlarımız olunca çok seviniyorum arkadaşlar. Ceren de onlardan bir tanesi. Ben Ceren'in ilk böyle golbol oynadığı zamanları hatırlıyorum ve bir de şimdiki, e, oyununu izliyorum ve çok güzel goller at-, atıyorsun Ceren. Atışların gerçekten çok çok güzel olmuş. Kameramızı da çektik. Senin gollerini de paylaşacağız. Yani nice güzel başarıların olsun. Yarın da güzel zorlu bir mücadeleye çıkıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
E, kupa mücadele, ikincilik mücadeleniz var. Yarınki maç için de başarılar diliyorum. Ayrıca bundan sonraki milli takım kariyerinde de sana başarılar diliyorum. Nice güzel şampiyonlukların, nice güzel kupaların olsun. Sakatlıksız, kazasız, belasız sana güzel bir kariyer diliyorum. Kendine çok çok iyi bak. Bir sonraki turnuvada görüşmek dileğiyle.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Ve yanımızda şu anda en genç hakemimiz Pınar var. Pınar, öncelikle Antalya'ya hoş geldin.
Hoş buldum.
Senden şunu duymak istiyorum. Ne zamandan beri golbol sporunun içindesin ve ne zamandan beri hakemlik yapıyorsun? Çok genç bir arkadaşımızsın. Daha on dokuz yaşındasın. İlk golbolle tanışman nasıldı? Şu anda hakem olarak burada olmak, burada görme engelli insanlara eşlik edebilmek, yardımcı olabilmek sana ne gibi duygular, ne gibi hisler yaşatıyor?
iki bin yirmi dörtte Eylül ayında olması gerekiyor. Adıyaman'da golbol turnuvası vardı.
Hı hı.
Hakem arkadaşlarımla orada tanıştım. Orada görme engelli sporcuları da gördüm. Çok etkilendim bu durumdan. Ee, ve bilgi aldım. Nasıl bir spor olduğunu öğrendim. Yaşım da daha genç, on dokuz yaşındayım. Çok hoşuma gitti bu durum.
Evet.
Ve görme engelli sporcular o kadar azimli ve hırslı ki benim çok hoşuma gidiyor bu durum. Gerçekten bu sporun içinde bulunmak, onlarla bir şeyler yapmak çok hoşuma gidiyor.
Evet. Ve şimdi de mesela golbol sporundasın, böyle Adıyaman'dan geliyorsun Antalya'ya, değil mi?
Gol. Evet, Adıyaman'dan geldim.
Böyle bazen işte turnuva İstanbul'da oluyor, bazen Ankara'da oluyor. Böyle bazen yirmi yirmi beş saat yol çekiyorsunuz falan.
Evet.
Sırf gönüllü olarak. Mesela bunu sağlamak nasıl oluyor? Bu sadece engelli insanların yaptığı spordan dolayı onların azmi mi böyle bu konuda sana motivasyon sağladı?
Evet, o şekilde oldu. Ee, neresi olursa olsun fark etmez. Türkiye'nin seksen bir iline de yine olsa yine giderim. Çünkü bu giderim.
Evet. Yurt dışına gider misin? <laughs> Evet, yurt dışına da gidilir.
<laughs> İnşallah o da olursa. İnşallah.
İnşallah kendisine çok güzel kariyerler diliyorum. İyi ki burada, iyi ki bizimle, bizim sporumuzun içinde ve gönüllü olarak bizlerin yanında. Valla iyi ki varsın Pınar. Sana gelecek hayatında da başarılar diliyorum. Çok da teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Röportajıma, röportajıma katılıp böyle renk verdiğin için, senin gibi genç bir hakem aday arkadaşımızla bu şekilde samimi sohbet yapmak benim için de çok çok değerliydi. Bir sonraki turnuvada görüşmek dileğiyle. Kendine çok ama çok iyi bak.
Çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince bu sporun içinde bulunacağım. Her türlü desteği göstereceğim. Tüm sporcularımızı da çok seviyorum. Hepsine başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. İyi ki varsın.
Üç numaralı bölgede oynuyor. Oyuncusunda.
De çok heyecanlı bir maça geldik arkadaşlar. Ee, son yılların genelde şampiyonu ve ikinci veya üçüncü olan takımlarının ikisinin mücadelesindeyiz şu anda. Bir tanesi Kahramanmaraş'ımızın güzel takımı on iki Şubat. Diğeri de Ankara'nın Yeni Mahalle ilçesinin yine çok güzel bir kulübü Gören Kalpler olmak üzere iki tane böyle güzide mükemmel ilimizden gelen harika kulüplerin maçlarını sizlere en güzel şekilde çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Maç sonrası sporcularımızla röportajlar yapacağız. Onların maç sonraki heyecanlarını, düşün, duygu ve düşüncelerini sizlere en güzel şekilde aktaracağız. Şimdiden keyifli seyirler. Şimdi Maraş takımı son taktiklerini alıyor hocasından. Aynı şekilde Gören Kalpler takımı da son taktiklerini alıyor. Bakalım kıran kıran bir maç olacak. Şu anda maçımızın devre arasındayız. Çok heyecanlı bir maç oluyor. on iki Şubat Kahramanmaraş takımı üç sıfır öne geçti. Ancak Gören Kalpler takımı çok hızlı bir şekilde cevap verdi. üç üç yaptı. E, fakat şu anda devre arasına Maraş takımı yedi üç geri önde girdi. Bakalım her şeye gebe bir maç. Her türlü sonuç çıkabilir. Buradan Gören Kalpler çevirebilecek mi yoksa Maraş farkı koruyup ya da açabilecek mi, izleyip göreceğiz. Penaltıda sadece tek bir kişi koruyor arkadaşlar kaleyi. Üç kişi değil. Penaltı kuralı bu.
Yine Reyhan yapıyor. Kendi atacak mı? Fatma sonrası. Evet, atmadı. Doğru hamleler yapıyor.
Evet arkadaşlar, penaltı oldu. Topu çok yüksek atınca diyoruz ya, yerden atmamız gerekiyor.
Serda Fatma Gül'e karşı atışını yapacak.
Evet, skor sekiz altı Maraş üstünlüğüyle şu anda devam ediyor. Eğer bu maç bu skorla biterse, ki çok az süre kaldı, böyle bittikten sonra Maraş şampiyonluğunu ilan etmiş olacak.
Evet, şimdi yanımda on iki Şubat Maraş takımı var. Kendileri şampiyon oldu. Öncelikle hepsini tebrik ediyorum sırayla bütün sporcularımızı. İçlerimizde en genç sporcumuz Ümran'dı değil mi? En genç Ümran sporcumuz ve milli takıma da daha yeni girdi. Nice güzel başarıları olsun. E, ablalarını da örnek alarak Fatma Gül ve Reyhan ablası da aynı şekilde milli takım. Buket ablası da aynı şekilde böyle ablalarını örnek alarak inşallah nice güzel başarıları olacağına inanıyorum. Kızlar, nasıl bir turnuva geçti? Şampiyonlukla bitirdiniz artık matematiksel olarak. Hanginiz değerlendirmek ister?
Başlayalım.
En tecrübeli Reyhan'dan mı başlayalım?
Başlayayım hadi. <laughs> Turnuva çok güzeldi. Ee, zaten çalışarak gelmiştik. Yani şampiyon olacağımızı garantilemiştik. Zaten ilk devrede şampiyon bitirdik. Bu devrede e, namağlup bir şekilde şampiyonluk kupamızı alacağımız için gayet mutluyum. Burada e, biz bireysel sporcunun değil de takım gücünü yansıttığımızı düşünüyorum. Bu yüzden de bunu yansıttığımız için de çok
Çok teşekkür ederim. Sırayla alalım düşüncelerinizi.
Bugün karşınızda terimizle çıktık. Daha az önce şampiyon olduk. beş dakika olmadı. Ve bugün burada takım sporunun tek kişiyle değil de üç kişiyle, altı kişiyle, hatta teknik ekibiyle nasıl bir takım olacağını gösterdik. Ki zaten e, birinci olarak da ilk yarıda tamamlamıştık ama ikinci yarıyı da yapalım dedik ve farkla e, birinci olduk.
Çok tebrik ediyorum. Çok güzel bir maçtı.
Teşekkür ederim.
Evet, sizin düşünceleriniz neler bakalım?
Güzel bir maç süreci geçirdik. Zaten arkadaşlarım da dediği gibi ilk devreden şampiyonluk garantiydi. Ama biz e, namağlup bir şekilde ilerlemeyi tercih ettik. Ve tek yürek olarak teknik ekiple, sporcu arkadaşlarımızla ki en küçük benim ama <laughs> çok güzel örnek alıyorum takımı. İnşallah e, ilk ve tek değil de sonsuza kadar şampiyonluk olarak ilerleyeceğiz.
Evet, en genç olarak ama e, en güzel golleri de senin attığını söyleyebiliriz yani. Kameralarımıza da bütün goller e, takıldı. E, çok güzel bir maçtı. Son olarak sizlerin de düşüncelerinizi alalım. Bu şampiyonlukta en çok payı geçen neydi? Size motive eden bu şampiyonluğun sırrı hocanızla olan iletişim miydi? Takım ruhu olmak mıydı? Ne düşünüyorsunuz? Son olarak sizlerden alalım.
E, takım ruhu olmak. Takım demek zaten antrenörümüzle, stafımızla, bütün oynayan oynamayan bütün sporcularımızla bir takım ruhuydu bence.
Hı hı.
E, Gültekin hocamızın, stafımızın emekleri zaten söylemeye bile gerek yok, o zaten ortada.
Yılların tecrübesi Gültekin hocamız.
Biz de <laughs> aynen, aynen öyle. Biz de onun e, söylediği şeyleri yapabilmeye çalıştık. Elimizden gelen buydu. Çok güzel oldu. Yani bütün hepsini yapsak daha da iyi olacaktı ama Gültekin hocamızın dediklerinin çeyreğini bile yapmamız yetti.
<laughs> Tekrardan, tekrardan tebrik ediyorum sizleri. Nice güzel şampiyonluklarınız, kupalarınız olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet.
Yolunuz açık olsun. Gültekin hocamızı da alalım.
Hocamızı da alsa.
Hocam.
Evet.
Gültekin hocam.
Hocam. Gültekin hocamız buraya alkış.
Bu kadar gencin güzel arasında bu gençlikle.
Evet, e, şimdi şampiyon takımın şampiyon hocası Gültekin hocamız. Yılların tecrübesi bahsettiğimiz gibi. Hocam nasıl bir turnuva geçti? İlk günden son güne kadar neler hissettiniz? Şampiyonluk kupasını garantilediniz artık ve bu düşüncelerinizi sizlerle alalım.
Teşekkür ediyorum. Ee, aslında ne kadar az ilgi de olsa, ne kadar az bizim e, basınımız, camiamız göstermese de şu anda dünyanın en iyi ligi burada oynanıyor.
Hı hı.
Yani dünyanın en iyi takımının, Türk kadın takımının en iyilerinin olduğu ligdi burada. En son final maçı da böyle bir lige yakışan bir maç oldu. Çok da güzel geçti, çekişmeli geçti.
Evet. Hocam üç sıfır oldu, üç üç oldu, sonra yedi sekiz oldu falan, böyle çok heyecanlıydı.
Olur yani burada her şey olabilir. Çünkü çünkü e, buradaki sporcular, karşıdaki sporcular bu tip maçlar oynamaya çok alışkınlar. Yani hemen moralleri düşmüyor veyahut da e, hemen de moralleri yükselmiyor.
Hı hı.
Yani nasıl oynaması gerektiklerini çok iyi biliyorlar. Yani, e,
Evet hocam, bu maç onun çok böyle göstergesiydi. Yani bu final maçı gerçekten onu görmüş oldu seyircilerimiz de.
evet. Şimdi hocalar olarak da mesela bugünkü maça çıkarken yani her maçta konuşuruz maçla ilgili. Taktikler verir, şunu yapın, bunu yapın. Hiçbir şey söyler misin? Hiçbir şey söylemedim.
Yok, hayır.
Ben dedim ki size maçı söyleyecek bir şey.
Bu maç sizde dediniz artık değil mi?
Evet, siz de artık çıkacaksınız.
Artık bu maç teknik taktik değil. Hani bu maç artık.
Göstereceksiniz. Yok teknikler. Ya biliyorlar, birbirleri zaten ezbere biliyorlar.
Evet.
Rakip bunları biliyor. Bizimkiler de onları biliyorlar.
Hı hı.
Ben yani bir şeyler söylemek e, boş olurdu. Çocuklar zaten her şeye farkındaydı.
Hocam emeğinize, ben sizi tebrik ediyorum.
Kendilerini tebrik ediyorum. Ellerine sağlık. Çok olağanüstü oynadılar.
Emeğinize sağlık. Artık nice güzel başarılarınız, şampiyonluklarınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir takımınız var.
İlginize, alakanıza.
Ee, inşallah en güzel şekilde.
E, nereye çekiyorsun kanalınızda kim seyrediyorsa da hepsine de buradan selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın. Bir sonraki turnuvada görüşmek dileğiyle.
İnşallah. İnşallah görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz.
Bizim çocuklara böyle maç lazım. Yavaş gelen toplar bizim çocukları şaşırtıyor. Yaklaşık. Bak şöyle. Topu aferin sana. Ante.
Official time Yayın yapan arkadaşım.
Oldu.
Sesin ta karşıdaki hakeme kadar gidiyor. Lütfen biraz daha sakin, sessiz.
Şimdi de yanımda çok ama çok değerli bir hocamız daha var. Kendisi yıllardır golbol sporunun içindedir ve, e, kendisi on yıldır hakemlik yapıyor. Şeyma hocam, öncelikle göstermiş olduğunuz, e, spora ilgi ve alakadan dolayı sizlere de çok çok teşekkür ederim. Nasıl bir his, görme engellilerin içinde olmak, onların spor mücadelelerini yönetmek size ne gibi bir his sağlıyor ve sizler bu spora ne zaman başladınız? Bu hakemliğe kariyerinize ne zaman başladınız ve şu anda nasıl duygular içindesiniz?
Yıllardır zaten Aksaray'a kamplara gelen milli takımlarımızdan e, golbol sporunu öğrenmiştim. O zamanlar yaşım küçük olduğu için hakemliği almadım, alamadım. on sekiz yaşımı doldurduğum zaman bu e, camianın içinde olmak istedim ve doldurur doldurmaz ben de hakemliğimi aldım. on yıldır bu sporun içindeyim, e, hakem olarak ve gerçekten mutluyum çünkü evet,
Süper. on yıldır, yani on yedi on sekiz yaşından beri hocam hakemlik yapıyorsunuz.
hakemlik yapıyorum.
Bu gerçekten, bu gerçekten çok çok tecrübe isteyen bir şey ve çok çok böyle özveri isteyen bir şey arkadaşlar.
<laughs> Bir fiil yapıyorum. Kesin.
Bütün böyle genç hakemlerimizin de daha çok engelli sporuna destek vermesini buradan temenni ediyoruz. Peki hocam böyle nasıl böyle çok yoruluyorsunuz ya siz mesela böyle şu an buradaki bütün hakemlerimiz her maça geliyorsunuz, gidiyorsunuz böyle, e, yağmur da vardı ne derler yağmurda, çamurda, karda buradasınız.
Evet.
Bu mesela size nasıl bir böyle motivasyon sağlıyor? Nasıl böyle bir keyif alıyorsunuz?
Ya buraya gelirken maddi çıkarlardan daha çok manevi çıkarları göz önünde bulunduruyoruz.
Hı hı.
Bu demek değildir ki buradaki insanlar görme engelli, biz onlara yardımcı olmak için değil, tamamen arkadaş ortamımız, buradaki sporcuların, antrenörlerin samimiyeti, idarecilerin bize yaklaşımı bizleri mutlu ettiği için ben on yıldır bu spora devam ediyorum.
Hı hı.
Hakem camiamız gerçekten çok güzel olduğu için de her müsabakaya farklı şehirlerde olmasının etkisi de var. Katılıp burada görev almaktan gerçekten onur duyuyorum.
Valla biz de böyle çok mutlu oluyoruz. Sizin gibi gönüllü kişilerin böyle o ilgiyle, alakayla, samimiyetle bizlerin arasında olması bence çok çok değerli. Bir görme engelli olarak sizlere hocam özellikle teşekkür ediyorum. Ve, e, bütün bir sonraki turnuvalarınızda da, gelecek turnuvalarda da sizlere başarılar diliyorum. İnşallah böyle, e, hep güzel bir kariyeriniz olur. Yine böyle keyif alarak, böyle mutlu olarak
Burada bizlerin içinde olursunuz. Röportajıma da katıldığınız için çok ama çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de son olarak şunu söylemek istiyorum.
İyi ki varsınız.
Gerçekten golbol takımlarımız dünya markası ve bu konuda birinciler dünyada da.
Hı hı.
Yani beklediğimiz ya da görmesi gereken ilgiyi görmediğini düşünüyorum.
Evet.
Artık yani bu videoyu izleyecek ve yayılacak insanlara da bu konuda spora daha fazla destek olmasını, takip etmesini temenni ediyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bizler de bunun için buradayız. Böyle hani sporumuzu daha çok insanlara anlatmak için hem böyle belgesel tadında eğlenceli videolar çekiyoruz. Sizler gibi değerli kişilerle röportajlar yapıyoruz. Böyle, e, en güzel şekilde aktardığımızı da düşünüyoruz hocam. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız.
Çok teşekkür Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Spor.
Güzel. Evet arkadaşlar, mükemmel bir turnuvanın daha sonuna geldik. Sizlere bu videoda golbol sporunu en güzel, en samimi şekilde anlatmaya, tanıtmaya çalıştım. Turnuvanın sonunda on iki Şubat Kahramanmaraş takımı ismiyle uyumlu bir şekilde on iki maçı da kazanarak şampiyonluğunu ilan etti açık ara bir farkla. Ardından bugün oynanan Gören Kalpler ve Denizli arasındaki maçta şöyle bir olay oldu arkadaşlar. Eğer Gören Kalpler Denizli'yi iki farkla yenseydi Denizli ikinci, Gören Kalpler üçüncü olacaktı. Ancak Gören Kalpler Denizli'yi üç farkla yendiği için Gören Kalpler ikinci oldu, Denizli Kulübü üçüncü oldu. Dereceye giren bütün takımları kutluyorum. Çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Ben videoyu çekerken gerçekten çok keyif aldım. Hem milli sporcularımızla konuştuk. Onların duygu ve düşüncelerini sizlere en içten şekilde aktarmaya çalıştım. Böyle onların bütün gururunu hissettik. Nice güzel başarıları olsun. Ülkemizi inşallah çok daha güzel yerlerde temsil edecekler ve bizi daha da fazla gururlandıracaklar. Ben buna sonuna kadar inanıyorum. Böyle değerli bir videoyu da yapmak bana nasip oldu ve bu videoyu çekerken de gerçekten kendimi çok mutlu hissettim. Nice güzel böyle videolarımız olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın.